Bir sınav verdi burada. Bu Cüneyt Bey, bu ulaşma hızı ve sevk ettiğimiz rakamların sevk edilen şu gün ne kadar oldu şu saat itibariyle deprem olalı? Mesela hesap edersek 4 gün mü oldu, 3 gün mü oldu? Bu kadar zaman içerisinde işi rayına sokarım. Şu anda iş rayına girmiş vaziyette.
Peki.
O bir problem yok.
Sizin bir çağrınız olmuş sanırım. Kullanılmış malzeme göndermeyin diyorsunuz.
Göndermeyin dedim, evet.
Değil mi? Özellikle bunu bir kez daha yenileyelim isterseniz.
Evet, evet. Özellikle ben bütün halkımızdan rica ediyorum. Yardımlarını istiyoruz tabii. Kızılay özellikle bağışlarla yaşayan bir kurum. Üstelik buraya da insani bir bağış akımının olması lazım.
Evet.
Biz hiç şey yapmadık Cüneyt Bey. Hiç yardım, yani bir kampanya başlatmadık Başbakanlık başlattı diye veya başlatacak diye. Bizim hesaplarımızda 5 milyon TL birikti. Hiç haberimiz yok.
Evet. Umarız bu akşam.
Van şartlı bağışla.
Evet.
Bu gece de Başbakanlığa yatacak paralar ama SMS'ler bize yönlendiriyorsunuz herhalde.
Evet. Evet.
Onlarla beraber çok büyük para olacak.
Peki.
Yalnız istirham onu söylüyordum.
Son olarak buyurun.
Kullanılmış eşya göndermesine. Afetse de zaten feleğin sillesini yemiş birisidir. Bir de ona kullanılmış bir şey göndererek onu aşağılamayalım. Ona sıfır, eğer öyle çok firmalarımız var.
Evet.
İsimlerini şu anda zikretmek istemiyorum. Reklam olmazsa birkaç tanesini söyleyeyim yani. Teşvik açısından da mesela Ülker'in çok büyük yardımları oldu sahaya.
Teşekkür ederim. Yani, tabii söyleyin yani şeyse. Evet. Evet.
Mesela Vodafone'un oldu.
Evet.
Mesela çok şeyin oldu.
Evet.
Bu arada bir şey daha ilgili, son iki şey söyleyeyim müsaade ederseniz.
Umarım son olarak alayım onu. Hızlı buyurun.
Bir tanesi azınlık vakıflarının olaya gösterdiği hassasiyeti belirtmek istiyorum.
Evet.
Üstüme bir vazife olaraktan Yahudi azınlık vakıfları ve Rum azınlık vakıfları kampanyamıza veyahut da Kızılay hesaplarına 10 bin battaniye ve 11 bin lira para bağışladılar.
Evet.
Rumlar da kendi aralarında topluyor, onlar da bağış yapacaklar.
Peki.
Ermeniler de hazırlanıyor. Kan meselesine gelmek istiyorum.
Buyurun.
Burayla alakalı bütün kan stoklarımız hazırdır. O bölgede hiç kan ihtiyacı yoktur. Bütün tedbirleri baştan aldık. Şu anda ihtiyaçtan fazlası orada bulunmaktadır. Ayrıca bu afetten sonra rutin kan toplama ortalamamız 4500 adet idi günde. Bu afetten sonra 8500'e çıktı.
Peki.
Halkımıza teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Ahmet Bey. Sağ olun programımıza katıldığınız için. Ben sizi uğurlayayım. Çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, Ahmet Lütfi Akar, Kızılay Genel Başkanı olarak bir anlamda çadır dağıtımındaki konuları bizlere anlattı. İlk gün bir aksaklık yaşandığını hem o hem de Sayın Başbakan bugün kabul etti. Bildiğiniz gibi ilk gün ben bölgedeydim ve köyleri dolaştım ve köyleri dolaşırken de bu köylere ilk gün ulaşıldığını ama sonrasında ne gelen ne giden olduğunu ve çoğunda da beni ilk kez gelen bir insan gibi karşıladıklarını belirttim. Ve bu çağrılarım, yaptığımız bu haberler, benim ve diğer gazeteci meslektaşlarım ilk başta her şey çok kontrol altındaymış gibi gözükürken aslında köylerde ve farklı yerlerde bir barınma ve çadır sorunu olduğunu ilk kez ekranda belki de yaptığımız bu haberler, röportajlarla duydunuz.
Duyan bir tek siz değildiniz. Anlaşılan o ki Sayın Başbakan da yayınlarımızı izlemiş.
Televizyon muhabiri diyor ki röportajında, henüz diyor yetkililerden filan buraya kimse gelmemiş. Birisiyle konuşuyor, olayı böyle naklediyor. Ya gidilmemiş olsa bana köy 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 bunun raporu verilebilir mi? Köy köy kaç tane yıkık ev var, hepsinin raporunu aldım ben daha ilk gece. Neyle oldu bunlar? Bütün oradaki valiliğin kriz masası vasıtasıyla her köye gönderdiği elemanları vasıtasıyla bunları aldı. Ha senin bilgilerin doğru, bizim bilgilerimiz yanlış. Peki böyle devam et. Bu böyle bir sürece katkı sağlar mı? Sağlamaz.
Evet, Sayın Başbakan'ın kızdığı o çadırın önünde haber yapan muhabir hepinizin bildiği gibi bendim. Gazeteciler olarak sevgili seyirciler, görevimiz olumlu veya olumsuz bütün gerçekleri özellikle böylesine afet günlerinde kamuoyuyla paylaşmak. Deprem sonrasında evini, yakınlarını kaybetmiş, çoluğu çocuğu enkaz altında kalmış, 50-60 yaşlarında köylüler 24 saat sonra yardımların yetersizliğinden yakınıp omuzları sarsıla sarsıla karşımızda ağlıyorsa, benim görevim o köylünün döktüğü çaresizlik gözyaşlarına bakıp acaba başbakan bu habere ne der diye arkamı dönüp gitmek değildir. Tam tersi, o köylülerin çaresizlik gözyaşları daha yere düşmeden getirip onları kamuoyunun ve Sayın Başbakan'ın önüne koymaktır. Bu benim için sadece bir gazetecilik meselesi değil, insanlık ve vicdan meselesi. Başbakanın çok sevdiği bir sözle ifade edersek durumu, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Evet.